Geçmiş olsun reis.
Eyvallah. Nezarette sırtım tutulmuş Eko. Gidem de yengene bir masaj yaptıram.
Gitmesine gidelim de bir durum var reis.
Bana bak. Masaj yaptırmadan tek bir sıkıntı duymak istemiyorum. Anladın? Damar damar üstüne bindirmeyin. Hadi.
Reis, siz nasıl bu kadar kolay çıktınız hiç düşündün mü sen?
Ha. Masajda düşünürüm Eko. Hadi.
Niye? Fuat Bey'i arar söylerim. Abimin masajı var, bitince size dönecek diye.
Lan gerizekalı. Sen kim köpek Fuat Bey'le konuşuyorsun lan ha?
Abi Fuat Bey beni aradı. Birazdan abini çıkaracağım. Git karşıla, karşıladıktan sonra beni arasın dedi.
Ee, ne zannettiniz oğlum? Abinizi içeride bırakacak halleri yok ya. Bugüne bugün Tatar ailesinin bir ferdi sayılırız. Ver bakayım telefonunu. Bir teşekkür edelim. Alo. Fuat Bey hürmetler.
Beni iyi dinle Murat. Hayatın buna bağlı. Bu Ömer İskender'i kaldırdı. Bu işi çözmemiz lazım. Gidip ailesiyle konuş. Eğer çözemezsen seni de ailesini de öldürürüz.
Anladım abi. Anladım. Siz hiç merak etmeyin, elimden geleni yapacağım. Ta... Eko. Bu Ali Ekber hangi hastanede biliyor musun sen?
Hayırdır abi?
Acil kan lazımmış. Uzatma lan. Biliyor musun, bilmiyor musun?
Biliyorum abi.
İyi. Hadi. Bizim masaj yalan oldu.
Abi, Tatarlar depodan eli boş çıkmışlar.
Senin işe yaramaz adamlar peki?
Tatar bizi zahmete sokmamak için kalanı da temizlemiş abi.
He. Yeğenin büyük iş yaptı. Bizi ipten aldığı farkında değil. Ama bu arada heh, bizim silahlara çöktü. Onun da farkında değil.
Ne yapalım abi? Ne emredersin?
Yeğenimi Tatar'dan önce bulursan sen yeğenimden daha önemli bir iş yapmış olursun. Hadi göreyim seni.
Öyle bir yere ağ attın ki yeğenim. Ya bu dünyanın bütün balıklarını çekeceksin ya da öbür dünyaya kestirmeden gideceksin.
Turan. Turan aklımı oynatacağım. Neler oluyor?
Tatar eve gelmedi mi?
Turan açık konuş. Ne oldu dedim.
İskender kayıp. Tatar onu arıyor.
Kayıp mı? Eğer harbi oğlumun...
Harbiyle alakası yok Güler. İskender iyi. Ömer adında bir delikanlıyla takışmıştı. Onun peşinde.
Turan. Tatar'a söyle hemen beni arasın. Yoksa bir daha bu eve dönmesin.
Reis istersen ben bir gideyim hastaneye.
İskender sağken böyle bir şeye cesaret edemezler, merak etme.
Sen de rahat değilsin, ben de. Tedbir amaçlı gideyim bir kolaçan edeyim ya.
Ya gideceksin oraya. Biri görecek, gerilecek. Dayanamayacaksın, dalacaksın birine, olay büyüyecek. O zaman daha büyük tehlikede olur bizimkiler.
Ali Ekber'i Allah korusun kaybedecek olursak bunu zaten götürmeyecek miyiz? O zaman kim tutacak adamları?
Planım var. Bana güven. Ali'ye hiçbir şey olmayacak. Eğer Ali gözünü açamazsa, işte o zaman o şerefsizi kimsenin kılına zarar gelmeden götüreceğim.